İsrail'le ticaret tepkisi bitmiyor.
Sırf AK Parti husumetiyle, Erdoğan husumetiyle ve AK Parti oylarına gözlerini dikerek siyaset yaptıklarını ve onları millete anlat.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Konya mitinginde açılan İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet pankartı korumaların müdahalesiyle indirildi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Bursa'da İsrail'le ticaret protestosuyla karşı karşıya kaldı. Muhalefet bir kez daha iktidara İsrail'le ticareti sonlandırma çağrısı yaptı.
Sayın Cumhurbaşkanı, akrabalarınız, eşiniz, dostunuz, arkadaşınız, yandaşlarınız halen daha İsrail'le deniz ticareti yapmaktadır. Ticaret sürdükçe zulüm bitmez.
Uluslararası kurum ve kuruluşlar Gazze'de bir kez daha sınıfta kaldı. Bu süreçte İslam dünyası da çok iyi bir sınav veremedi.
Gemiler yükleniyor, gıdasından silahına kadar, dikenli tellere kadar her gün İsrail'e gemi gönderiliyor. Allah razı olsun. Bir gerçeği dile getiriyorsunuz.
Mescid-i Aksa'yı Müslümanlara kapatmak için döşenen dikenli teller Türkiye'den gitmeye devam ediyor. Ondan sonra miting, ondan sonra kınama, ondan sonra lanetleme.
İsrail güçlerinin Mescid-i Aksa'nın etrafına çektiği dikenli teller, kurulan çelik bariyerler. Muhalefet iktidara İsrail'le ticaret kesilsin derken Mescid-i Aksa'nın çevresine çekilen dikenli teller, demir ve çelik de Türkiye'den gidiyor diye tepki gösterdi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a Bursa'da İsrail'le ticareti sonlandırın diye seslenen iki kişi gözaltına alındı.
Şu katliamı gerçekleştiren Siyonist rejime çelik göndermek, askeri mühimmat göndermek, yedek parça göndermek, gübre göndermek, çimento göndermek, dikenli tel, tel örgü göndermek bize mi kaldı Allah aşkına? Bunun vebalini dünyada da ahirette de ödeyemezler. Gayretullah'a dokunur.
İsrail'e katliamlarını yapabilmesi için silah ve mühimmat desteği veren batılı ülkelerin münafıklığı Gazze'yi dünyanın en büyük çocuk ve kadın kabristanına çevirdi.
İktidar icraat yapar.
Ama bizim iktidarımız ne icraatı? Miting yapıyor.
Muhalefet iktidarı Gazze'de yaşanan zulme karşı İsrail'e yaptırım uygulamamakla, İsrail'le ticareti sonlandırmamakla suçluyor. Cumhurbaşkanı ise Batı'nın İsrail'e desteğini eleştiriyor. Cumhur İttifakı ortağı M H P'nin Ordu Milletvekili Naci Şanlıtürk ise elimizden bir şey gelmiyor dedi.
Elimizde gücümüz olsa vallahi gider İsrail'e müdahale ederiz. Ama gücümüz yok. Maalesef elimizden çok fazla kınamaktan öte bir şey gelmiyor.
yirmi iki yıldır niye gücünüz yok? Bu ülkenin herkese gereken tepkiyi verecek gücü vardı. Niye yok? Niye yok? Kurtla yiyip çobanla ağlamayı bırakırsanız belki olur.